أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
O yüce arşın sahibidir. Sizden önceki bir millet o tür şeyleri sordu da sonra o yüzden kafir oldu. Allah ne bahire ne
عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Bey hocam, Zamantı İlahi Grubu deyince belki dikkatinizi çekmiştir. Zamantı İlahi Grubu bu Zamantı Irmağı kenarında yerleşim olan köylerin imamları toplanmış. Kendi aralarında böyle bir grup oluşturmuşlar. İyi ki de oluşturmuşlar. Yüreklerine sağlık, dillerine sağlık. Böyle programlar icra ediyorlar. Huzurlarınızda kendilerine tekrar teşekkür ediyorum.
İşte o kişi hayırlı kişidir. Elhamdülillah abilerimizin bu kişilerden olduğunu görüyoruz, biliyoruz. Eserleri ortadalar. Rabbim mizanlarına koysun, geçmişlerine gani gani rahmet eylesin. Kendilerini gibi kendilerine hayırlı nesiller nasip eylesin diyor. Saygı ve hürmetlerimizi sunuyoruz. Allah razı olsun. Buyurun. Sevdiklerinize bir gül verin. Gülün, gülünüz yoksa gülü verin diyor. Bizler güllerini veriyoruz hem de gülüyoruz. İşler rast gelsin. Mevla yardımcınız olsun. Evet.
Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Yüreğinize sağlık. Teşekkür ediyoruz. Muhtarım teşekkürler. Allah razı olsun. Mustafa Murat adına, Mustafa Murat Tunçtan, Tunçtan adına kardeşi Ahmet Tunçtan'a ve yengesi bir gülü ikram ediyoruz. Kendilerine bol bol selam söyle. Teşekkür ediyoruz.
Yaşatan bu kardeşlerimize sonsuz teşekkür ediyorum ve özellikle Bakırdağ'ımızın neşesi oldukları için yine teşekkür ediyorum. Özellikle da- daveti için Galip Koçer hocamızı buraya davet etmek istiyorum.
Hocam Allah razı olsun. Allah sesinize ve dilinize sağlık. Sayın hocam Allah razı olsun hocam. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık.
Allah razı olsun. Gönlünüze sağlık. Allah razı olsun.
Manevi emeği geçen ve onların sayesinde sizlere de ikramda bulunmuş olduğumuz kitaplarımızı ve yiyeceğimizi bizlere hediye eden kardeşlerimizi de unutmadık tabii. Allah onlardan da razı olsun. Onlara da birer belge vermek istiyoruz. Birer gül takdim etmek istiyoruz. Ali Cebeci Beyefendi, Mevlüt Toybi Beyefendi,
Şevkinden boyandım ya Resulallah. Nasıl bilmem bu nirane dayandım ya Resulallah. Ezel bezminde bir dinmez figandım ya Resulallah. Cemalinle ferahnak etti yandım ya Resulallah.
İbrahim'e iyi bir kamera gönderin diyeceğim.
Oldu, İbrahim'e iyi bir kamera gönderin çocuklarım varsın geçecek.
Tamam, hadi bakayım.
Hepinizi çok seviyorum çocuklar.
Rüştü abla nereye gidiyorsun kız?
Hı.
Üşüyor diye açmıyorlar, aç duyurmuyor. Orada soğuk gelmez ki.
İnternet hala, internete çekeceğim.
Hani oğlumuz kızımız bakar diye.
He?
İstanbul'da ne çıkarım?
Çıkar çıkar. Var mı selam salacağın kişi?
Var var, Adem'im var, gelinim var Yeliz. Öperim onları, Allah'a emanet olsun.
Tamam hala.
Ee, canlarım benim.
Hadi.
Ben Yenice'deyim oğlum. He,